Hepiniz hep videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar CraftRise'a yeni gelecek olan ses sohbet özelliği hakkında konuşacağız. Ve size bilmeniz gereken birkaç bilgiyi vereceğim ve ne zaman çıkacağı hakkında bir şeyler söylemeye çalışacağım yani. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Şöyle gelmişken like atarsanız çok sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olsanız da beni mutlu etmiş olursunuz gerçekten. Şimdi şöyle hızlıca alacağım chestleri mükemmel. Çok güzel şeyler çıktı fakat arkadaş topluyor bu chestleri. O chest açılmadı. Onu ben açayım. Oo, çok güzel çok. Yani bir chest bir işimizi görür zaten. Şimdi arkadaş burada. Fakat bana ölmek istemiyor galiba. Evet, kaçtı. Tamam, bir şey olmaz. Kaçsın. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar bir şifre vereceğim sizlere. Bu şifreyi <laughs> yorumlara yazan 5 arkadaşlar RC kodu vereceğim. Şifreyi yazdıktan sonra arkadaşlar Discord isminizi koduyla birlikte yazmayı da unutmayın. Size Discord'dan ulaşabileyim. Artık her videomda böyle bir şey yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Yani hem RC dağıtmış oluruz hem de yani güzel bir etkinlik olur. Yani kazanmak isteyenler verdiğim şifreyi yorumlara yazabilir Discord ile birlikte. Şimdi burada bir arkadaş var. Merhaba, seni bir kesersek mutlu olacağım. Merhaba, düşüyordum bu arada. Çünkü zor şey yaptım. Ama öldü arkadaş, değişik bir hareketler yaptı. Burada da bir arkadaş var, gel bakalım. O arkadaş ha endencisi attı sandım ama atmamış, tamamdır. Bu arkadaşın bir tık lagı var gibi. Hayır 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 hayır. Hop, kaçtık, tamam. Bu arkadaşın bir tık lagı var gibi ama öldürdük. O ateş topunu da atamaması için havada vurduk ama kurtuldu mu? Ya oha, endencisi atmış. Kanka sen ne değişik bir adamsın ya. Ölümsüzsün, ölümsüz. Oha, havada sektin havada. Tamam, öldü. Bir an kesemeyeceğim sandım adamı. Yani bir kaçıyor, bir endencisi falan atıyor. Şey yaptım bu arada, bu pek de açıklamada var. İndirip oynayabilirsiniz. Şimdi 25 blok diyor. Oğlum Allah için ne yapıyorsun orada ya? Bir yayım varmış. Arkadaş onu yaparsa ben yetkimi kullanmak zorunda kalacağım. Çünkü çok kanser oluyorum. Ya oğlum yapma işte ya. Gerçekten bunu yapacak mısın? İlk bir çıkacağım, kanserlerse yapacağım. Yani ben <laughs> bununla uğraşamam ve sizin de birazcık olsa içiniz rahatlar bence. Şimdi merhaba. Sen yani ben ne yapacağım sana ya? Şöyle şöyle. Bir de su koyuyor. Benim için mi o su? E kanka. Ne yaptın yani? Bari bir amacı olsaydı. GG, neyse ikinci parta geçelim. Konuma başlayacağım. İkinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partiye devam ediyoruz. Hemen şöyle hızlıca chestlerimi alacağım ve konuma başlayacağım. İlk öncelikle şunun cevabını vereyim. Şu sorunun cevabını vereyim. Ses sohbet özelliği hazır mı, bitti mi sorusuna bir cevap vereyim. Arkadaşlar ses sohbet özelliği hazır gibi bir şey, sadece menüsü falan hazırlanıyor. Bu da çok yakında bitecek zaten. Yani zor işler bitti sanırım, kolay işler kaldı. Yani pek bunun hakkında bir şey diyemiyorum aslında. Çünkü Yapım sürecinden yani pek şey anlamadığım için, yani nasıl yapılıyor, zor mu kolay mı, nasıl yapıyorlar falan, bu tür bilgilerim olmadığı için pek bir şey diyemiyorum. Ama arkadaşlar gerçekten yani bana göre zor kısmı bitti. Sesli sohbet özelliği, yani sesli konuşma olsun falan ekli. Sadece menüsü falan hazırlanıyor. Onlar kaldı gibime geliyor. Tahmini bir süre vereyim. Bu arada bu tahmini kendi tahminim yani. Yani tam ne zaman çıkacağı hakkında bir bilgi değil. Tahmini bir aydan erken bir sürede çıkar gibime geliyor. Niye herkes kendi kendine düşüyor ya? Neyse. Bir aydan önce tarihte çıkar gibime geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha Dikimnons var. Yeni oyun. Bilenler bilir zaten. Bayağı bir sürede çıkması bekleniyor. Bu da yani umarız 2 ay içerisinde çıkması planlanıyor yani arkadaşlar. İnşallah çıkacak o da. O var, üstünde ses sohbet özelliği var falan. Gerçekten uğraşılıyor yani, uğraşılıyor. Yani her şey yapılıyor yani. Umarız çok yakın zamanda çıkacak arkadaşlar. Tamam, sen de öldün. Burada ve arkadaşlar bir dakika sen git biraz daha bir şey anlatsam. Neyse 3. partta anlatırız, bir şey olmaz. Seni de şöyle kesersek mükemmel olacak. Tamam, kestik, güzel. Neyse 3. partta konuma devam edeyim. 3. partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 3. part ile devam ediyoruz. Hemen şöyle hızlıca chestlerimi toplayacağım. Hemen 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 tamamdır. İsterse şifreyi vereyim arkadaşlar. Bu şifreyi yorumlara yazan 5 kişiye RC kodu hediye edeceğim. Şifreyi yazdıktan sonra Discord isminizi koduyla birlikte yazmayı da unutmayın. Size Discord'dan ulaşacağım arkadaşlar ve RC kodlarınızı vereceğim. Şifre sesli konuşma olsun. Sesli konuşma yazan 5 kişiye RC kodunu hediye edeceğim arkadaşlar. Bakalım hangi şanslı 5 kişi kapacak yani. Şimdi merhaba, seni şöyle bir kesersek mükemmel oldu. Şimdi şuradaki chest'i bir alayım. Seni şöyle bir atayım ama atamadık. Şimdi merhaba kanka. Ama benim oltam yok. Benim oltam yok. Benim oltam yok. Benim oltam yok. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ve kestik. Müthiş. Adam yani beni kesemedi. Ben nasıl ölmedim orada bilmiyorum ama kurtulduk. Şimdi ilk yani bilgilendirmeyi ikinci partta yaptım. Yani sesli konuşma özelliği hazır mı sorusuna. Cevabımı verdim. Dedim arkadaşlar hazır gibi, yani hala biraz yapım aşamasında ama zor şeyleri bitti. Yani konuşma özelliği olsun falan bitti. Menüsü falan hazırlanıyor bilgim yani dahilinde. Şimdi merhaba, seni şöyle bir atarsak güzel olur. Çünkü yolumu kestin. Şimdi arkadaşlar bu özellik nasıl kullanılacak? Nerelerde kullanılacak? Nasıl olacak? Bunlara geçelim. Arkadaşlar sesli konuşma özelliği takımlı oyunlarda kullanılacak. Takımlı dediğim Skywars 2v2 takımlı, Bedwars 3v3, 2v2, 4v4, Eggwars 2v2 yani falan, SG 2v2 falan. Yani oyunlarda kullanılacak. Solo oyunlarda kullanılmayacak sesli sohbet özelliği.
Ve Creative, Faction, Skyblock, Survival gibi sunucularda da ses sohbet özelliği kullanılmayacak. Sadece takımlı oyunlarda takım arkadaşınız ile konuşmanız için yani kullanacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Bazıları şey sanıyor işte Creative'e gireriz, Creative'de konuşuruz arkadaşlarımızla vesaire, spawn'da falan. Tabii ki böyle bir şey olmayacak. Çünkü çok saçma olur. Ses karmaşası olur falan. Şimdi şey diyeceksiniz. Bunun işte oyuncular küfür edecek. Bunları nasıl engelleyeceğiz falan. Bunlarda çözüm var. Fakat şu anlık bu bilgiyi büyükten veremem. Zaten şu an dediğim gibi yapım aşamasında. Yapımı bittiği zaman ben zaten ses sohbet özelliğiyle bir video çekeceğim daha size paylaşılmadan. Orada her şeyi size tek tek göstereceğim. Her şeyini göstereceğim yani. Onun için onu beklemede kalın. Şu anlık onun hakkında pek bir şey söyleyemiyorum. Bu kadardı açıkçası. Daha aklıma gelecek bir şey var mı diye şey yapıyorum ama... Hayır hayır. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Yani ben zaten konuşacağımı konuştum. Konumu söyledim, anlattım. Böyle olacak dediğim gibi. Kısa ve öz anlatmaya çalıştım. Daha size veremediğim birkaç bilgi daha var açıkçası. Fakat onlar da artık çıktığında veya çıkmadan büyük ihtimalle ben videosunu çekerim hazır olunca tamamen. O zaman orada söylerim ve tamamen size ses konuşma özelliğini tanıtırım. Neyse, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Şifreyi yorumlara yazmayı unutmayın. Açıklamada Discord sunucum var. Discord sunucumda RC, MVP, VIP çekilişleri başlatacağım. Gelirseniz katılabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.